sekiz odalı bir evin zemininde yan yana beş oda, üst katında yan yana üç oda bulunmaktadır. Buna göre evin farklı odalarında yaşayan Asım, Berna ve Cihan'dan Asım ile Berna'nın aynı katta, Berna ile Cihan'ın farklı katta oturma olasılığı kaçtır diyor. Aslında burada iki durum söz konusu. Asım'la Berna aynı katta olup üstte olabilir. Yani Asım'la Berna şurada olabilir. Cihan buralarda bir yerde olabilir. Ya da ikinci bir durum, Asım'la Berna burada olabilir. Cihan üst katlardan birinde olabilir. İki durum söz konusu burada. Şimdi buna göre işlem yapalım. Zaten formülümüz belliydi. Olasılığımız istenen durum bölü tüm durumdu. Şimdi öncelikle istenen durumumuzu bulalım. Asım yukarıdaki odalarda üç tanesinden bir tanesini seçsin. Geriye kalan iki odadan bir tanesine de Berna yerleşecektir. Dolayısıyla Cihan da aşağıdaki beş odadan bir tanesini seçmek zorunda. Aynı şekilde bu sefer aşağı odada olabilir. Yani Asım aşağıdaki beş odadan birinde, Berna kalan dört odadan birinde ve Cihan da yukarıdaki üç odadan birinde kalmak durumundadır. Bu istenen durumdur. Tüm durum nedir? Tüm durumda şartımız olmadığı için Asım, Berna ve Cihan'ı sırasıyla Asım sekiz odadan bir tanesinde, Berna kalan yedi odadan bir tanesinde, Cihan da kalan altı odadan bir tanesinde kalacaktır. Düzenleme yapacak olursak buradan otuz şuradan geldi. altmış buradan geldi. Burası da sekiz çarpı yedi çarpı altı diye yazalım. Buradan doksan bölü sekiz yedi altı oldum. Şurada doksan altıyı sadeleştirecek olursak o da on beş bölü elli altı yani Denizli gelir.